İnfaz düzenlemesi meclisten geçti. Bayramı evinde geçirme hayali kuran hükümlülerin gözü Başkan Erdoğan'a çevrildi. Düzenleme Erdoğan'ın onayının ardından resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girecek. Yaklaşık 27 bin mahkumun yasadan yararlanarak tahliye olması bekleniyor.
İnfaz düzenlemesinin yer aldığı 10. yargı paketi Meclis Genel Kurulu'ndan geçti. 27 bin yakın mahkuma tahliye yolu açıldı. Çifte bayram yaşamak isteyen hükümlü ve yakınlarının gözü Başkan Erdoğan'da. Erdoğan yasayı onayladıktan sonra resmi gazeteye gönderecek.
Burası Ankara Açık Ceza İnfaz Kurumu. İçeride mahkumlar, dışarıda yakınları büyük bir heyecan içerisinde. Gözler ise resmi gazetede yayınlanacak kararda.
Peki düzenleme hangi mahkumları kapsıyor? Öncelikle cezası kesinleşmişken yeniden suç işleyen, yani mükerrer suçtan hüküm giyen yaklaşık 19.800 hükümlü tahliyeden yararlanacak. Tahliye edilecekler arasında 2000'e yakın hasta, yaşlı, bakıma muhtaç ve engelli hükümlüler de var. Evde infaz uygulamasından yararlanması beklenen hükümlü sayısı ise 5000. Bu rakamın 194'ü çocuğu okula giden hükümlü anneler. Ayrıca cezaevinde eğitim gören 1095 çocuk da tahliye edilecek. İlk etapta düzenlemeden 50 bin mahkumun yararlanacağı belirtilmişti. Ancak 30 maddelik tekliften 8 madde çıkarılınca sayı 27 bine geriledi. Diğer düzenlemelerse yeni yasama yılına bırakıldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.